Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un şeyini göstereceğiz bugün. Ay öleceğim. Arkadaşlar, şimdi ne yapacaksınız? Yes'e basmayacaksınız direkt arkadaşlar. Bir saniye kala basacaksınız arkadaşlar. 3, 2, 1. Bastık arkadaşlar. Şimdi oraya gitmeyeceğiz. Genelde öyle oluyor. Şimdi bak keseceğim arkadaşlar gidersem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitmedik. Burada çalışacağız arkadaşlar mecburen. Yani sıkılabilirsiniz arkadaşlar böyle. Kas çalışın arkadaşlar. Kas. Kas önemli bak arkadaşlar, burada böyle kaldık. Diğer maça kadar bekleyeceksiniz ya da arkadaşlar resete basacaksınız. Diğerine direkt girin ya da istediğiniz gibi girin arkadaşlar yani. Bir şey olmayacak. Arkadaşlar bakın şimdi yes'e basacağız, öyle olacak arkadaşlar. Çıkacağız buradan ya da kendini öldürebilirsiniz resete basarak. Ya da oyundan çıkıp tekrar girebilirsiniz. Yani arkadaşlar 49 saniye var. Kendimi resetlemeyeceğim arkadaşlar. Reset çok saçma arkadaşlar ya. Resete basmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu ses, şu müzik var ya, çok hoşuma gitti. Aura olduk arkadaşlar. Gittim Aura'ya mor. Arkadaşlar bakın işte arkadaşlar, bak böyle arkadaşlar, hep böyle. Ve arkadaşlar yasa basıyoruz yine. Bakın farklısına geldik. Arkadaşlar galiba burada ilk ben gideceğim. Belki yani arkadaşlar. Evet, Brawl Star Team'in bir saniye diyor. Kim olacak arkadaşlar? Bence benim pro. Legend'miş arkadaşlar. Genetik. Ben de genetik'im. Ve arkadaşlar. Lan lan. Bir kişi öldürdük. Diğeri de beni öldürmeye geliyor. Öldürecek misin abi? Küçücük kalmışsın, sen beni öldürmeye çalışacaksın. Ama öldürebilirsin lan. Aa, öldüremeyecek. Oha, hasarı çok verdi. Ben birinciyim arkadaşlar, nasıl oldu? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz.